Evet, şu anda <laughs> ses denememe karar verdim. Arkada bir ışık var ve bu ışık genelde influencerlara siz çirkin değilsiniz ya sadece influencer ışığınız yok dedikleri ışık. Hep video çekmek istiyordum ama ne çekeceğime dair herhangi bir karar bir türlü verememiştim. Bu tamamen bir ilk video. Gerçek manada bir ilk video. Ve ne çekeceğimi düşünürken dedim ki neden bu kadar zorluyorsun? Yani ben normal bir insanım. Çalışan, borcu olan, yeni evlenmiş, Türkiye'de yaşayan, şu anda 28,5 yaşında bir insanım. Ve dedim ki neden yani böyle büyük bir şaşalı bir hayat göstereyim? İşte deli gibi konular arıyorum, bir şey yapıyorum. Ya sadece insanlar bazen dinlerken şeyi de duymak istemez mi? Ben bunları yaşıyorum ama onlar da bunu yaşıyormuş. Ben bunu yaşayan tek insan değilmişim. Açıkçası benim bunu duymak istediğim çok zaman oluyor. Evet, kimseyle yarışmıyoruz ama çok zorda kaldığında ya da bir zorluk yaşadığında ya onlar da yaşıyormuş hissi. Bazen bu büyük bir rahatlama oluyor. Çünkü biz insanız ve toplum içerisinde yaşıyoruz öyle veya böyle. Ve sosyal medyaya bakıyorsunuz, herkes çok mutlu. Çok eğleniyorlar, tatildeler, arkadaşlarıyla sürekli kahve içiyorlar, giyinip tozunup çıkıyorlar. Toplumsal bir olay olunca hemen bir yorum yapıyorlar. Örnek insanlar, muhteşem hayatlar, işte geziyorlar, eğleniyorlar. Şimdi bir de bir yurt dışı furyası var. Evet, yıllardır insanlar yurt dışına gidip geziyorlardı, orada yaşıyorlardı ama son dönemde bu biraz fazla moda haline gelmeye başladı. Herkes gidiyor, ben de gitmeliyim. Açıkçası bunu ben de çok yaşıyorum. Yani evet, tabii ki yurt dışı görmek çok güzel bir şey. Ama bunun moda haline ve bir yarış haline geliyor olması bazen bana kendimi yetersiz hissettirdi bir dönem. Benim bu kadar param yok mu? Ben nasıl bu kadar borcun içindeyim? Benim borcum var, onların yok mu? Ben gidemiyorum. Onlar nasıl gidebiliyorlar? Gibi bir düşünceye de giriyordum. Halbuki her insanın yaşadığı farklı şeyler. Bazısı 30'undan sonra böyle şeyler yaparken bazı 20'lerinde yapıp yıllar sonra daha farklı hayatlar yaşayabiliyorlar. Herkesin zamanı dedikleri şey aslında bu.
Ama bunu görmek ve kabul etmek vesaire bunlar biraz daha zaman gerektiren, yani zor şeyler açıkçası. Şimdi düşünüyorum. Benim kendi hayatımı düşünüyorum açıkçası. Yeni bir iş buldum. Yani önceki işimden 2 ay önce istifa ettim ve yeni bir iş buldum. Az miktarda bir para alıyorum. Ve eşim de çalışıyor. Bu şu anki hedefimiz, bizim bu yılki hedefimiz normalde borçlarımızı kapatmak. Çünkü böyle olması gerekiyor bu yıl. Belki seneye çok başka hayatlar yaşayacağız ya da bundan 2 sene sonra çok başka hayatlar yaşayacağız ama bizim bir yıl içerisinde yapmamız gereken temel şeyimiz bu. Onun dışında ben normalde bir sağlık çalışanıyım. Paramediyim. Ambulans ve acil servislerde çalışanlarından 10 yıl boyunca acil servislerde çalıştım. Ve bunu hem çalışıp hem okuyarak yapmıştım. Bu paramediklikten istifa ettikten sonra 2 ay sonra yaklaşık ikinci ön lisans diplomalarımda eczane teknikerliğini kullandım. Ve şu an bir eczanede, hastane eczanesinde çalışıyorum. Ve şükür yani en azından büyük bir gerginlik olmadan, stres halinde olmadan işe gidip geliyorum. Haftanın yaklaşık 5,5 günü gidiyorum. Cumartesi de yarım gün gidiyorum. Çünkü şu an işi öğrenmem gerekiyor. Aynı bölgeler olsa da acil servis ve eczane tamamen farklı yerler. Ve pratik kazanmam lazım. Zaten her işe giriş süreci bu şekildedir. Doğal olarak ben şu anda onu yapıyorum. Biraz zorlanıyorum sabahları kalkmakta özellikle. Sabah kalk, duş al, hazırlan, servise bin, git vesaire. Bunu da söylüyorum çünkü sosyal medyaya baktığımda sanki hiç kimse benim gibi yapmıyormuş gibi geliyor. Sabah 6'sında kimse kalkmıyor, kimse sürünmüyor, kimse az maaşla çok çalışmıyor. Herkes erken kalkıyor. Çünkü uçağı var, yetişmesi lazım, gezmeye gidecek. Sürekli böyle şeyler görüyorum. Bir dönem şeyler çok modaydı, hatırlarsınız. Instagram videoları, istifa ettim ve karavanda yaşıyorum. İstifa ettim, yurt dışına yerleştim. Da senin bir şeyin varmış, bir maddi, para, yani senin arkanda duran biri varmış. Arkanda duran biri olmasa bile senin bir birikimin varmış. Her insan böyle değil. Her insan aynı hayatı yaşamıyor. Onları izledikçe benim aklıma gelen tek şey, herkes yapıyor, ben nasıl yapamam? Ben nasıl gidemem? Ben nasıl yapamam?
Bilmiyorum size de böyle oluyor muydu yani kendinizi yetersiz, eksik, ben ne yapacağım ya, ne yapacağım, nasıl gideceğim diye siz de düşünüyor muydunuz açıkçası bilmiyorum. Yani onun dışında size 2026 kararlarımdan bahsedeyim. Her yeni yıl yeni kararlar demek. Ben bu sene yılbaşından sonra yeni işe girdim. Ve bu hafta bu yılki hedeflerimizden biri biliyorsunuz ki borcu kapatmak artık. Bir de yeni yıl yeni kararlar adı altında kilo <laughs> vermek istiyorum. Tamamen kilo vermek istiyorum çünkü 49 kilodan yaklaşık 72 kiloya kadar çıktım ve çok rahatsız hissediyorum bu durumdan. Bol su içmeye çalışıyorum. Daha dengeli beslenmek istiyorum vesaire. Ve ne olursa olsun işe giderken ufak da olsa bir makyaj yapıyorum. Bu çevreye çok iyi görünmek için değil, kendi mentalimi biraz daha toparlamak için. Çünkü kendimi salıp gittiğimde kendimi çok daha kötü hissediyorum gün içerisinde. Böyle paspal, ruhsuz falan hissediyorum. O yüzden muhakkak olabildiğince far, rimel bir şeyler sürüyorum. Ben çok makyaj konusunda bir influencer <laughs> değilim. Yani size şeylerini söyleyemem, püf noktalarını falan ama yüzümde bir renk olsun. Mesela şu an video çekerken de şöyle bir renk var mı? Var. Evet. Onun dışında mesela bu yıl yaptığım kararlardan kimseye bahsetmemek değil de kimsenin onayını almak istemiyorum gibi bir karar aldım. Kimsenin onayıyla hareket etmek istemiyorum. Bazen insan buna çok ihtiyaç duyuyor. Yani bir şey bir yerden alıp bir yere koyacağınız zaman şey sormak istiyorsun. Ya ben bunu buraya koyayım mı? Koyabilirsin dediklerine aa çok iyi yapıyorum. Ben koyuyorum. O ne kadar iyi falan gibi bir şey oluyor. Ama bu onay süreci insanı sanırım biraz tüketen bir durum. Ben bu işten istifa ettiğimde çok benim kararlarım çok anidir bu arada. Evlilik kararım anidir, işi bırakma kararım anidir. Saçımı bir ara turuncuya boyattım ve bunu <laughs> 10 saniye içerisinde karar verdim. Aslında 10 saniye görünüyor ama aklımda hep olup ama bir türlü karar veremediğim ve bir gün bir anda tak diye evet ya ben bunu yapacağım dediğim şeyler aslında bunlar.
Olayları söylüyorum. Biraz konudan konuya geçtim. Onay istemede evlilik, özellikle ben bunu evlilik sürecinde çok yaşadım. Evleneceğimi söylediğimde genelde herkes karşı çıktı. Benim manevi durumlarım biraz daha farklıdır. Belki ilerleyen zamanlarda insanlar <laughs> izlerlerse onu da anlatabilirim. Benim sıradan bir evlilik hikayem yok yani. Nişanım, sözüm, aile tanıştı. Evlendik, aileler tanıştı. Aileler istemedi ama ben adama kaçtım falan. Aslında öyle şeyler değil. Benimki biraz daha garip. Ve evlilik konusunda insanlara söylediğimde ya da sorduğumda hep bir şey oldu. Şunu da düşün, bunu da düşün. İşte yağmurdan kaçarken doluya tutulma, şöyle yapma, böyle yapma falan ama ben biliyordum. Yani bundan sonrasında tabii ki ne olacağını bilemem. Ama şu anda bunu yaşamam gerektiğini biliyordum. Bazen insanlara bir şey söylediğiniz zaman bu aileniz de olabilir, teyzeniz, anneniz, kardeşiniz, çok yakın kardeşim dediğiniz insanlar da olabilir. Çok basit daha bir örnek vereceğim size. Ortada bir çukur var. Sen o çukurun karşısına geçmek istiyorsun. Ve diyorsun ki ben çukurun karşısına geçeceğim. Çünkü orada ne olduğunu çok merak ediyorum ya diyorsun. Sana diyor ki hayır geçmemezsin, ya aşağıya düşersen ya ayağın takılırsa, işte biri geçmeye çalıştı onun başına şöyle bir şey geldi. Sen nasıl bizi bırakıp karşı tarafı geçmek istersin falan diyor. Sürekli aslında kendi blokajlarını söylüyorlar size. Kendi blokajlarını, kendi kafalarında aslında yapılmaması gerekeni ya da onları korkutan şeyleri size söylüyorlar aslında. Sen diyorsun ki merak ediyorum ya, bir deneyim, düşersem de geri gelirim buraya. Hayır, sen bize ihanet ediyorsun, sen bizi bırakıyorsun, sen bunu nasıl yaparsın gibi şeylerle geliyorlar. Sonra sen atlamaya çalıştıkça seni engelleyecekler. Ta ki sen bunu yapana kadar. Sen ben kimseyi dinlemiyorum, yapıyorum dediğinde ve karşı o çukuru atladığında güzel şeyler mi var, iyi şeyler mi var, yoksa atlarken düştün mü? Yani bunlar tamamen sizin nezdinizde olan şeyler oluyor. Sonra diyorlar ki vay bunu yaptı. Nasıl yapar? Bir de üstüne düşeni yaparlar. Nasıl yapar? Nasıl gider gibi. Şimdi aklınızda düşündüğünüzde orada iyi bir şey varsa sizin hayatınız daha iyi oluyor. Kötü bir şey varsa da görüyorsunuz ve geri dönüyorsunuz. Size bu yapamayacağınızı söyleyen insanlar var ya, onlar zamanında bunu çok isteyip de yapamamış insanlar.
Ve bu sadece size bir bakıyor, sizi geri düşürdüğünü görüyorsunuz. Herkes kendini düşünüyor sadece. Sen karşı çukurun karşı tarafına atladığında o bu tarafta yalnız kalacak, onu düşünüyor sadece. Yoksa inan yapabiliyor olsa kendi atlar en başta o çukurun arkasına. Bir orada neler var önce kendi görmek ister, yapabilse ilk o yapar. İnsanlarla ilgili düşünürken hep bizim için çok şey yapıyorlar gibi geliyor ama aslında fırsatları olsa ilk onlar bizim istediğimiz şeyleri yaparlar. Bize karşı karşı çıktıkları şeyleri fırsatları olsa, o akılları bir sussa iyi en başta kendileri yaparlar. Benim bunu görmem uzun zaman aldı. Biraz da acıyla öğrendim ama iyi ki gördüm. Bu seneki şeylerimden biri de video çekmekti. İyisiyle kötüsüyle bir video çekeyim dedim ya, çok merak ediyorum. Hani insanlar yani çok video çekiyorlar. Her bir videonun bir alıcısı var ama ben bunu yapmaya çekiniyordum, üşeniyordum. Şuyum kötü, oyum kötü, buyum kötü falan diye düşünüyordum. Sonra işte aldım, bir mikrofon aldım, bir ışık aldım. Bu da böyle bakınca çok hoş görünüyor, böyle cildim falan böyle o oluyorsun. Ama normalde böyle <laughs> görünmüyorum tabii ki. Yani herkesin hayatı muhteşem gibi görünüyor. Ben biraz buna çekiniyorum açıkçası. Yani şimdi biliyorsunuz ünlülerin şeylerine bakın, hepsi uyuşturucudan tutuklanıyor. Halbuki kendi onların hikayelerine bakıyorsun. Şöyle smoothie içtim. Böyle sağlıklı yaşadım. Sabah 5.30'da kalktım, yoga yaptım, güneşi seyrettim, aya baktım, yıldızları gördüm. Aman tanrım dedim, bilmem ne dedim falan. Onun hikayesine bakıyorsun, sen kendi hayatındakine bakıyorsun. Sabah köründe kalkıp işe gidiyorsun, akşam eve bir geliyorsun. Akşam altı yemek mi yapasın, evine mi toparlayasın, eşine mi vakit ayırasın, kendine mi vakit ayırasın, yapman gerekenleri mi yapasın, yoksa uyuyup uyanıp dinlenip işe mi gidesin? Hangi birini yapasın? Bunlar hiçbiri görünmüyor. Sonra diyorsun ki ben ne hayat yaşıyorum, onlar ne hayat yaşıyorlar, ben de istiyorum. Aslında bizim gibi hayat yaşayan insanlar daha fazla. Yani her sabah ben servis beklerken yanımda tonlarca insan da servise biniyorlar. Neden onların bir sesi yok? Neden bunları yaşayan insanların sesi yok? Neden yok? Çünkü çalışmaktan <laughs> bayıldığımız için yok. O yüzden böyle haftada bir bir video çekmeye karar verdim. O hafta neler yaptıklarımla ilgili, neyi sevip neyi sevmediklerim. Bazen işte siz gerçekten izleyicim olursa altına bir yorum yazarsanız eğer sizin istediğiniz şeylerle ilgili, konularla ilgili haftada bir video. Çünkü benim pazar günlerim boş. O yüzden bir pazar akşamında sırayla bu videoları çekerim diye düşünüyorum.
Onun dışında ben biraz neleri seveyim onları söyleyeyim. Kitap okumaya bayılırım. Ama bu klasik yani kitap okumaya bayılırım deyip de en son kitabı eline 10 yıl almış, 10 yıl önce almış insanlardan değilim. Gerçekten kitap okumayı çok severim. Yüzmeyi çok severim ama kabul bunu yazdan yaza yapıyorum sadece. Onun dışında yogayı çok severim ama çok fazla kilo aldığım için çok nefessiz kalıyorum ve açıkçası o beni gözümü çok korkutuyor. O yüzden bir süredir yapmıyorum. Yürüyüş çok severim ama şu anda haftanın 6 günü ayakta 10.000 adımı geçtiğim için şu anda yürüyüş yapamıyorum. Tek şeyim bu kadar yürüme inşallah <laughs> kilo verebilirim diye bir temennim var. Onun dışında ne diyebilirim size? Ders çalışıyorum. KPSS'ye gireceğim. Ve eve geldiğimde genelde KPSS'ye çalışıp en azından bir konu çalışıp sonrasında eşimle vakit geçirip televizyon izleyip aynı zamanda bir köpeğim var. Adı Venüs. Köpeğimle ilgilenip yatıp uyuyup ertesi günü gitmeye çalışıyorum. Yani hayatım aslında tamamen bir koşuşturmacayla geçiyor. Güzel bir koşuşturmaca, bazen çok yorucu bir koşuşturmaca oluyor. Onun dışında YouTube videoları izlemeye bayılırım. Mesela Rabia Karaslan. Ben onun şeylerini de seviyorum. Daha çok böyle kişisel gelişimle ilgili şeyler konuşuyor. Ve beni çok iyi hissettiriyor. Onu izlemek, onun sakinliğini görmek, onu izlemek. Mesela bu benim çok hoşuma giden bir şey. Sezgi Aksu var. Cinayet videoları, cinayeti konu alan videoları ve olayları anlatan biri. Onun da videoları gerçekten çok güzel. Onu da izliyorum. Bazı böyle sıradan ev işi yapan insanların videoları çok hoşuma gidiyor. Mesela evimde bir temizlik diyor. Bir ara şeyi çok izliyordum. BİM. BİM bir de A101 aktüel <laughs> videoları. Bayılıyorum ya, markete gidiyorlar, onlara bakıyorlar falan ama o kadar böyle huzur dolduruyor ki beni böyle oturup onu izliyorum. Hani ne oldu ne şey yaptı değil. Bunlar böyle varmış, bunlar şöyle varmış diye gösteriyorlar ya, aşırı hoşuma gidiyor. Öyle. Bu bir tanışma videosu gibi. Biraz aklımda kalan şeyleri söyleme videosu gibi olacak. Yaklaşık 18 dakika. Daha fazla izlemek ister misiniz bilmiyorum ama ben haftada bir video çekeceğim. Yorum yazabilirsiniz. Yorumlarda da konuşabiliriz.
Ben iletişim kurmayı severim. İletişim kurmayı da isterim. En azından benim gibi yaşayan, benim gibi düşünen, benim gibi serzenişte bulunabilen bir insan varsa, çünkü yani bu kadar mükemmel görünen artık sosyal medyada var. İnsanlar kendilerini mükemmel gösteriyorlar. Ve bu kadar mükemmelliğin içerisinde sen kendini sıradan hissediyorsan bence yalnız değilsin. Bence bunu beraber konuşabiliriz. Çok öpüyorum. Bu benim ilk videom. İlk tanışma videom gibi bir video. Daha fazla bir şey sormak isterseniz beklerim. Görüşmek üzere.